Koronavirüslü bir günden sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere meme asimetrilerinden bahsedeceğim. Kadınlarda meme asimetrisinden bahsedeceğim. Sevgili dostlar, yaratılış olarak ortadan ikiye kendimizi böldüğümüzde, yani bir dik bir çizgiyle kendimizi sağ ve sol olmak kaydıyla ikiye böldüğümüzde hiçbirimiz simetrik yaratılmıyoruz. Hepimizde belli bir asimetri var. Yani belli bir yaratılışsal asimetriyle hepimiz doğuyoruz. Asimetrinin bir nedeni yaratılışsal olması. Diğer bir nedeni ise geçirilen cerrahi sonrası ortaya çıkan asimetriler. Ben bugün size ameliyat sonrası ortaya çıkan asimetrilerin düzeltilmesinden bahsedeceğim. Bizim kadın hastalarımızda yaptığımız göğüs ameliyatları neler? Büyütme yapıyoruz sevgili dostlar. Küçültme ameliyatı yapıyoruz. Dikleştirme ameliyatı yapıyoruz. Dikleştirme ameliyatı esnasında büyütebiliyoruz da göğüsü. Yani 4 ana başlıkta toplayabiliriz kadın göğsünde yaptığımız ameliyatları. Tabii rekonstrüksiyonları, kanser sonrası onarımları bir kenara koyarak söylüyorum bunu. Şimdi biz büyütme, küçültme, dikleştirme ameliyatlarında ameliyat öncesinde var olan mevcut bir asimetrisi var mı diye muayene esnasında bunu değerlendiriyoruz ve planlamamızı yaparken o asimetrileri de minimalize edecek, eğer başarabiliyorsak başarabildiğimiz ölçüde eşitleyecek bir ameliyat yapmaya gayret ediyoruz. Ancak yine de ne kadar dikkat edersek edelim, ben ya da herhangi bir hekim arkadaşım bu asimetriyi tam olarak düzeltemediğimiz olgularla karşılaşabiliyoruz. Yani benim ameliyat ettiğim hastalarda da ya da başka hekim arkadaşların ameliyat ettiği hastalarda da bu şekilde hekim kaynaklı ya da ameliyat sonrasında ortaya çıkan iyileşme problemleri kaynaklı asimetrilerle karşılaşabiliyoruz. Bu tarz durumlarda neler yapmak gerekiyor sevgili dostlar? Mesela size şöyle örneklendireyim. Bir göğüs büyütme ameliyatı yapmışız. İşte üzerinden 5 yıl geçmiş, hamilelikler, emzirmeler, bunların hepsi bir deformasyona neden olmuşlar. Geçirilen işte mastitler, kadın hastalarımız bunu bilirler, memedeki enfeksiyon tabloları. Bunlar bir asimetriye neden olmuş. Bizim ameliyatın üzerinden işte geçmiş artık 10 yıl, 15 yıl. Hasta bize tekrar başvurmuş. Bakıyoruz ki bir asimetrisi var. Ameliyat esnasında önceki fotoğraflarıyla kıyasladığımızda daha fazla, daha belirgin hale gelmiş. Biz seneler sonra o memeyi tekrar ameliyatını planlarken bu asimetrileri de çözecek ölçüde, mesela protez varsa protezin büyüklüğünü değiştirerek, daha farklı protez büyüklükleri kullanarak bu asimetrileri çözebiliyoruz. Dolayısıyla küçültmede ya da büyütmede eğer meme ile ilgili bir asimetri probleminiz ortaya çıkmışsa ve bu gerçekten çok da belirginse, minik ufak tefek asimetrileri göz ardı etmek gerekir sevgili dostlar. Hedef %100 simetri olsa bile ben hep şunu söylüyorum, %99'a %98'e razı olmamız gerekir. Ancak majör bir asimetri söz konusu ise işte o zaman bunların koreksiyonu rahat bir şekilde güzel bir planlamayla yapılabilir. Böyle bir probleminiz var ise memnuniyetle sorununuzu çözme adına size yardımcı olmaya gayret ederiz. Görüşmek dileğiyle.